Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıflar yaratıcı yazarlık ve yazma becerileri dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu sorularıyla yeniden karşınızdayız. Evet, ilk bölümümüzde aşağıda karışık olarak verilmiş kelime ve kelime gruplarından anlamlı ve kurallı cümleler oluşturunuz. Evet, bakalım ilk kelimemiz neymiş arkadaşlar? Karıştırılmış görüyorsunuz. Birincisi, sen de kendine yapılmasını şeyi istemediğin yapma başkalarına. Evet, bir şeyler oluşuyor insanın aklında ister istemez. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi sen de başkalarına yapma. Dolayısıyla hemen başlayalım arkadaşlar kendine kelimesiyle. Kendine yapılmasını istemediğin şeyi sen de başkalarına yapma. Evet, bu şekilde biraz düşünmemiz gerekebilir ama ben direkt sözü bildiğim için böyle sizlere kolaylık olsun diye direkt yazdım arkadaşlar. Aman dikkat edin, özellikle kurallı cümle olmasına dikkat edin. Öznenin, fiilin yerli yerinde olmasına dikkat edelim. Pişer bize de komşuda düşer. Şimdi pişer, düşer iki tane fiil olabilecek kelime var ama bu sözün biliyorsunuz ki orijinali komşuda pişer bize de düşer. Komşuda başladık. Komşuda pişer, bize de düşer. Evet, bir atasözü bu. Dolayısıyla pişer ve düşer nereye nasıl geleceğini de hatırlatmış olduk bir kez daha. İlimdir hayatta mürşit hakiki en. Evet, Atatürk'ün bir vecizesi bu. Neydi hatır, arkadaşlar hatırlayalım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bakın buradaki fiil bu sefer isim oldu. Dolayısıyla hayatta kelimesiyle başlayalım. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözünü hem hatırlamış hem de bir kez daha doldurmuş, yerlerine koymuş olduk. Mart kazma kürek baktırır kapıdan yaktırır. Mart ayınca, ayındayız malum. Bu atasözünü hatırlarsınız. Gerçi bu sene öyle bir kış yok ama yine de yazalım. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Evet, bu da eskilerin sözü. Mart ayında demek ki o kadar soğuk oluyor ki artık insanlar yakacak bir şey bulamayınca kazma kürek yakmışlar. Dolayısıyla ama artık o Martlar geride kaldı değil mi? İkinci soruya bakalım. Bu dünyada her şeyin başında sevgi gelir. Sevgi güneşe benzer. Onunla ısınır her yer. Onunla biter tohum. Bakın sevgisiz bir şey olmuyor değil mi? Yukarıdaki şiirde hangi duygu vurgulanmaktadır? Tabii ki sevgi arkadaşlar. Hatta sevginin gücü diyelim. Sevginin gücü o kadar büyük ve geniş ki her şeyi onunla yapıyoruz. Dolayısıyla güneş gibi değil mi? Yani dolayısıyla her yeri ısıtıyor, her yerde tohum bitiriyor. Dünyadaki başımıza gelebilecek en güzel şeylerin sevgiyle olduğu gayet açık verilmiş bu dörtlükte arkadaşlar. Bu şiirin ana duygusu hangisidir? Evet, şiire bakalım, ana duygusu. Gemiler geçer rüyalarımda, allı pullu gemiler, damların üzerinden ben zavallı, ben yıllardır denize hasret. Arkadaşlar bu adamı bir denize götürün artık. Yani bu adam deniz özlemiyle yanıp tutuşuyor. Dolayısıyla ana duygusu denize olan özlem arkadaşlar. Evet, denize olan özlem duygusu. Yani gerçekten adam o bir zamanlar vakit geçirdiği denizden uzaklaşmış belli ki özlem içerisinde. Dolayısıyla denize olan özlem veya direkt özlem de yazabilirsiniz. Gayet açık parçadan anlaşılacağı üzere. Evet, aşağıdaki cümlelerde hangi anlam ilişkileri kullanılmıştır? Noktalı yerlere yazın. Evet, anlam ilişkisi derken yakınma mı, şikayet mi, benzetme, varsayım, tahmin, pişmanlık, bunların hepsi var arkadaşlar. Bakalım birinci cümleden ne seziyoruz? Şu odanı toplamayı bir öğrenemedim. Kızım, burada kızına karşı bir yakınma ve şikayet durumu var. Kızını kızına şikayet ediyor. Bu konuda bir yakınması var buradaki annenin. Tüyleri ipek gibi yumuşacıktı. Evet, bir bir şeyin kedi olabilir, kö köpek olabilir veya tüylü bir şey olabilir. İpek gibi yumuşaklığına benzetiyor. Dolayısıyla burada bir benzetme sanatı var arkadaşlar. Tut ki bu sınavdan yüz puan aldın. Tut ki henüz burada bir sınav olmamış. Kaç puan aldı belli değil. Bu bir hipotez yani varsayımdır arkadaşlar. Yazarım bu romanı da kesin çok satacak. Bakın önceki romanı çok satmış. Kesin bu da çok satacak ama ortada henüz ne kadar satıp satmadığı belli değil. Bu bir tahmindir arkadaşlar.
Yani önceki başarısından yeni bir tahmine ulaşıyoruz. Dolayısıyla cevap tahmin sanatı olacak bu boşluğa. Keşke dün gece daha erken uyusaydım. Arkadaşlar keşkeli kelimeler hep bize pişmanlığı hatırlatır. Keşke şunu yapmasaydım, keşke yemek yeseydim, keşke gelseydim, gitseydim. Hep yapılmamış, daha sonradan pişman olunmuş durumlar için kullanılıyor diyelim ve geçelim diğer bölüme. Aşağıdaki atasözleriyle uygun tutum ve davranışları eşleştiriniz. Şimdi denize düşen yılana sarılır, lafla e, peynir gemisi yürümez, tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış, deveyi yardan uçuran bir tutam ottur, var e, ne bilsin yokun halinden gibi atasözleri var. Halden anlamama, boş konuşmaktan kaçınma, açgözlülük, çaresizlik içinde kalma, umursanmama. Şimdi arkadaşlar burada bakalım hangisi ifade edilecek. Şimdi denize düşen yılana sarılır ifadesi buradaki çaresizlik içinde kalıp, yani düşmanından bile yardım istersiniz ya bazen çok, çok çaresizsiniz, işte odur. Denize düştüm yılana bile sarılacağım. Çünkü başka çarem yok. Çaresizlik de içerisinde kalmadır arkadaşlar. Onun için buraya bir Ç yazalım. Diğerine bakıyorum. Lafla peynir gemisi yürümez. Arkadaşlar bu boş, boş konuşmaktan kaçınmadır. Yani laf ediyorsun, konuşuyorsun ama ortada bir şey yok. Bu boş konuşmaktan kaçınma anlamına gelen lafla peynir gemisi yürümez hal ve tutumla uygundur. Onun için buraya da B yazalım. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış ifadesi tabii ki dağı umursamama durumu söz konusu. Buraya da D yazalım. Buradaki deveyi yardan uçuran bir tutam ottur. Yani bir tutam için canını bile verebilir. Açgözlülüğü kastediyor burada deve ve yar tabii ki mecaz anlamda. Bu açgözlülüğü bize anlatır. Buraya da C yazalım. Ve son olarak var ne bilsin yokun halinden, halden anlamama durumunu kasteder. Onun için buraya da A koyduğumuz zaman buradaki atasözleriyle uygun tutum ve davranışları da eşleştirmiş oluruz arkadaşlar. Geçiyorum diğer bölüme. Burada da aşağıdaki ifadeleri kısaca açıklayınız demiş. Fıkra, biyografi, masal, hikaye benzer şeyleri yine yedinci sınıfların Türkçe dersinde bu konuya değindim arkadaşlar. O videomuzu da izleyebilirsiniz. Fıkra nedir? Hemen bir bakalım. Şimdi fıkra, şimdi Nasrettin Hoca'nın fıkraları gibi öyle komik e, sanatlar aklımıza gelmesin. Arkadaşlar fıkra gündelik konuları işleyen dergi ve gazete yazılarıdır. Bunu bilelim. Gündelik konuları işleyen dergi ve gazete yazılarıdır. Fıkra bu. Yani fıkra nedir diye sorulursa yazacağımız en kısa tanım bu arkadaşlar. Biyografi nedir? Yine o Türkçe videosunda anlattım. Bir kişinin Ünlü ve önemli birinin hayat hikayesini anlattığı, şöyle sıkıştıralım, yazı türüdür arkadaşlar. Bakın siz başkasının hayatını anlatıyorsunuz. Bu biyografidir ama kendi hayatınızı anlatıyorsanız bu otobiyografidir. Aman karıştırmayın arkadaşlar. O da sorulabilir çünkü. Peki masal nedir? Masal olağanüstü olayların anlatıldığı edebi bir tür arkadaşlar. Olağanüstü olayların anlatıldığı edebi bir türdür. Evet, en kısa haliyle olağanüstü olacak arkadaşlar. Olayları, kahramanları, zaman ve zeminin belli olmadığı masalın özelliklerini biliyoruz, hatırlayın. Evet, hikaye ne diyelim? Hikayede bunun tam tersinde olmuş veya olması mümkün olayları anlatan sıradan edebi yazılar arkadaşlar. Onu da yazalım. Olmuş ya da olması mümkün olayları anlatan edebi yazılardır. Evet, masalla arasındaki en büyük fark bu zaten. Biri olağanüstü masal, hikayesi olmuş ya da olması mümkün olan olaylar. Dolayısıyla hikaye ve masal, biyografi ve fıkranın tanımlarını bir kısaca hatırlattık. Geçiyorum son sayfa ve sorularımıza. İçinde abartma anlamı olan iki tane cümle yazınız. Yazalım arkadaşlar. Abartma derken aklımıza ne geliyor? Öyle bir of çekti ki karşıki dağlar yıkıldı sandım. Mümkün mü böyle bir şey? Hayır. Ama biz bunu mecaz olarak kullanıyoruz. Öyle bir of çekti ki karşıki dağlar yıkıldı sanırsın veya sandım diyebilirsiniz. Bir başka abartma şekli ne olabilir? Sanki kırk gündür yemek yememişim gibi aç hissediyorum. Sanki kırk. Arkadaşlar mümkün mü kırk gün aç durmak? Tabii ki değil ama bu bir abartı kullanıyoruz edebi sanat olarak. Sanki kırk gündür yemek yememişim gibi aç hissediyorum. Yani kırk gün bir insanın aç kalması zaten mümkün değil ama o anki açlığını vurgulamak adına böyle bir abartı içerisinde bu arkadaş. Evet, aşağıdaki paragraflarda hangi anlatım tekniklerinden yani biçimlerinden kullanıldığını boşluklara yazalım arkadaşlar. Anlatım biçimi tekniği derken açıklama mı, betimleme mi, öyküleme mi, tartışma mı, deneme mi, makale mi, bunlar hep gördüğü ünitelerde. Bakalım ne? Dünya güneşin etrafında bir tur dönüşünü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dönüş hızı oldukça fazla olmasına rağmen insanlar bunu fark edemez. Milyarlarca yıldır aynı yörüngede ve yüksek hızla dönmesine rağmen hiçbir düzensizlik de görülmez. Peki bu durum ne arkadaşlar? Dünyanın güneş etrafındaki düzeninin, o döngüsünün dolanmasının açıklamasıdır. Dolayısıyla şöyle kocaman bir açıklama yazalım arkadaşlar. Bize bilgi veriyor çünkü. İkincisi B şıkkındayız. Şişman, çarpık bacaklı, uçları aşağı doğru kıvrık bıyıklı, avuçları nasır bağlamış dört köşe elleri olan bir adamdı. Su rengindeki gözlerinde düşünceli bir ifade vardı. Şapkasının altından fırlayan saçları dik dik ve dağınıktı. Arkadaşlar bir adamı resmen fırçayla çizer gibi kelimeyle çizip anlatmış, kelimeyle resim çizmiş. Biz bu duruma betimleme diyoruz arkadaşlar. Betimleme yani birebir abartmadan olduğu gibi nesnel şekilde anlatmadır. Nasıl fırçayla resim çizersiniz karşıdaki aynıdır. Dolayısıyla kelimeyle de resim çizmeye biz betimleme diyoruz. Bizzat aynen anlattığı gibi. Kartaca Roma Savaşı'nın sonunda Roma ordusu galip gelir. Roma komutanı büyük bir törenle Kartaca'ya girer. Tam bu sırada e, bir kadın komutanı görmek istiyorum diye bağırır. Arkadaşlar bu sanki bir hikaye masaldan, pardon öyküden anlatı alınmış, bize anlatılıyormuş gibi. Burada bir öyküleme var. Çünkü biraz önce de söyledik. Öyküleme dedik. Zaten e, dedik ya, bahsettiğimiz gibi olmuş veya olması mümkün olan olaylar dedik. E, haliyle bu da sanki sıradan bir günde bir şey anlatıyormuşuz gibi öyküleme şeklinde anlatılmış arkadaşlar bu teknik. Son tekniğimize bakalım. Bazı insanlar yalnızca dünyayı düşünüyorlar. Halbuki insanın bir de ahireti var. Sonsuz bir hayatı sıkıntılarla dolu dünya hayatına değişmek ne kadar da yanlış bir davranış şeklinde bir ifade. Arkadaşlar bu yazarın kendi düşüncesidir. Dolayısıyla başkası katılır veya katılmaz veya başkası tam tersini diye iddia edebilir. Bu tarz anlatım tekniklerine tartışma diyoruz arkadaşlar.
Evet, kim neyi savunur bilemeyiz ama bu anlatım tekniğinin tartışma olduğunu yazalım ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızı da kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hem sözel hem sayısal hem de seçmeli derslerin hepsini Özel Öğretmen YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.